Ünlü oyuncu canlı yayında aşka geldi. Boran Kuzum'dan Miray Daner'e canlı yayında iltifat. Geçtiğimiz günlerde oyuncu Miray Daner ve Boran Kuzum hakkında aşk dedikoduları çıkmıştı. Boran Kuzum Instagram üzerinden yaptıkları canlı yayında Miray Daner'e övgüler yağdırdı. İki iyi arkadaş korona nedeniyle evlerinde Instagram üzerinden yaptıkları ortak canlı yayında hayranlarını sevindirdi. Boran Kuzum'un Miray Daner'e karantina günlerinde bile güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemişsin. Şu güzelliğe bak, bir de bana bak demesi dikkat çekti. Miray Daner ise bugün özel süslendim. Yoksa bir haftadır korkunç halde geziniyordum cevabını verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.